Arkadaşlar umarım ses görüntü nettir. Ee, bir on saniye kadar bekleyeceğim. Herkese merhabalar. Herkese hayırlı pazarlar. Evet, bir yirmi saniye kadar geçti. Evet, yirmi bir Nisan e, iki bin yirmi dört günlerden pazar saat on beş sıfır üç sularında yaklaşık bir otuz beş dakika önce Tokat Turhal merkezli dört nokta bir, e, dört nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. beş kilometre, beş nokta iki kilometre derinliğe sahipti. E, biliyorsunuz geçenki Tokat depremleri sonrası bölgenin zaten e, hani e, o fay sonrasında bağımsız depremler üretebileceğini, işte e, dört nokta bir, dört nokta iki, dört nokta dört e, arası depremlerin yanı sıra dört nokta yediye kadar farklı yerlerden oradan deprem gelebilir dedim. E, bugün de Tokat özellikle e, hem Tokat fayı hem de Almus fayının arasında olan bir yerde mümkün e, hani e, gözüken şu e, Tokat fayına daha yakın e, olan bölge. E, bu depremlerin olması gayet normal. Şu an için e, kısa bir yayın yapayım dedim en azından. Herkes hoş geldi. Bu arada yeni yeni bildirimler gidiyordur arkadaşlar. Ee, hani orada büyük bir deprem bekliyor musun? Bakın farklı kırılmamış faylar var. dörtlük, dört buçukluk depremler üretecek faylar var. dört nokta yediye kadar deprem üretecek. Ve belki hani daha sonrası özellikle Almus tarafı için dedim. Hani ben burası beş nokta beş, beş nokta altı büyüklüğünde deprem üretebilir diye. E, Tokat fayı da kısa bir fay. E, bir on beş kilometre, yirmi kilometrelik bir fay da orada var. E, hem görüntülenen hem görüntülenmeyen. O yüzden arkadaşlar hani e, geçenki beş on altılık deprem ve öncesindeki dört nokta yedi, dört nokta birlik deprem sonrası bölge civarındaki bu diğer faylarda işte mikro deprem olsun, bağımsız türde mikro depremler olsun hissedilecek ya da e, hani o depremin tetiklemesiyle beraber e, aktifleşmeye hazır alanlar var. Bunların da görmesi gayet normal. E, hani şu an için elimde aman aman bir değer, bir pik yok açıkçası. Şu an zaten Malatya'dayım. Yine elimden geldiği kadar bakarım, sizleri bilgilendiririm. Allah razı olsun hocam. Erzincan'da oturuyorduk, bekliyorduk. Allah afetini sınamasın. Ee, amin. Amin. Allah, Allah razı olsun. Şubat depremleri de böyle oldu diyor. O depremleri yaşayanlar. Ya şimdi e, evet böyle oldu, şöyle oldu. E, şimdi Doğu Anadolu fayının e, karakteristiğiyle e, Kuzey Anadolu fayının karakteristiği aynı değil arkadaşlar. Hani altı Şubat depremleri de böyle başlamıştı. İşte yakında Tokatlar böyle olacak diye de algı, e, farklı bir algı gelmesin aklınıza. Evet, o bölgelerde bakın e, açıkça konuşayım. E, beşlik, beş buçukluk, beş onda yedilik deprem üretecek farklı faylar var. Dediğim gibi Almus fayı önemli. Tokat fayı önemli. Yozgat tarafı işte Çekerek e, kısmı önemli. E, o yüzden hani e, izlemediğim elimdeki verileri zaten sizlerle paylaşıyorum ama şu an elimde aman aman bir değer olmadığı için çıkıp da işte e, bir jeofizik mühendisi gibi ya da bir jeoloji mühendisi gibi e, açıklayıp da işte şöyle böyle demeye ben e, lüzum görmüyorum açıkçası.
Abi şu soruma cevap ver Allah aşkına, Karadeniz fay hattında yedi nokta diyorlar. Bakın arkadaşlar, ben bir şey beklesem çıkar derim ama şurada böyle bir deprem bekliyorlar. Sen ne diyorsun sorularına ben cevap vermiyorum. yedi nokta altılık bir depremi Karadeniz'de e, nerede görmüşler? Onu da söylesinler. Karadeniz fayı diye bir şey yok. Ha, Kuzey Anadolu fayının şu an için e, üreteceği deprem potansiyelinin özellikle Bingöl, özellikle Marmara e, Denizi içerisinde olduğunu bunu yedi düvel zaten biliyor ama e, bakın otuz dokuz Erzincan depremi, kırk üç kırk dört e, Samsun Ladik, Tokat Erbaa, e, Tokat depremleri, ondan sonra elli yedi altmış yedi depremleri olsun, doksan dokuz depremleri olsun. Kuzey Anadolu fayının üstünde şu an yedinin üstüne çıkacak e, iki yer var. Özellikle zaten herkesin belirttiği iki yer var. Bir Bingöl tarafı, Yedisu Karlova segmenti, bir de Marmara Denizi. Hani herkes üç aşağı beş yukarı böyle söylüyor ama bugün tutup da hani Samsun'da işte yedilik bir deprem bekliyormuş. E, işte Tokat'ta yedi buçukluk bir deprem bekliyormuş demesi, yani denmesi biraz garip geliyor bana açıkçası. dört nokta ya bakın e, şöyle söyleyeyim en azından yeni gelenler için. Tokat fayı civarında ve Almus fayı, e, Tokat'la Almus fayı arasında olan bir yer. E, Turhal, e, pardon Tokat fayı diyorum, çok çok özür dilerim. Turhal fayı ve Almus fayı. E, ama depremin olduğu yer özellikle Turhal fayına yakın olduğu için on beş yirmi kilometrelik bir mesafesi var, bunun uzunluğu var. E, arkadaşlar e, bağımsız bir deprem, farklı bir fayda olan bir deprem. E, geçen ki dört nokta yedi, dört nokta bir ardından beş nokta altılık Sulusaray depremlerinden sonra özellikle dedim bölge veya civarında bağımsız depremler görülebilir. dört nokta iki, dört nokta dört, dört nokta yediye kadar bu depremler olabilir. Bu da bunlardan biriydi ama bir kez daha söylüyorum. Daha üstünde şu an için ben bölgeden bir deprem beklemiyorum. Hani bana kalırsa açıkça konuş derseniz ben hem Kelkit Vadisi'nin hem Erzincan Vadisi'nin bir taraftan bir taraftan da işte e, Avrasya tarafının sıkıştırdığı için özellikle ama özellikle hani ben Bingöl'ün bu sene çok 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 dikkat edilmesi gerektiğini söylüyorum. Ha e, belirttim, bir kez daha söyleyeyim. Almus tarafı benim için önemli o bölgede. beşlik, beş buçuk, beş nokta altı, beş nokta yediye kadar depremler üretecek e, bir kısımda orası duruyor. Almus tarafı. O yüzden izlemediğim farklı bir şey görürsem de söylerim. Sivas hakkında geçen söyledim. Kurban olduğum yaratıkları. İşte Gürün tarafı olsun. E, saymıştım zaten Kangal tarafı olsun. Mikro depremler görülebilir diye. Ki o yayından sonra da işte Gürün'de bir deprem oldu. Yine mikro depremler. Bakıyorum izlemediğim farklı bir şey olsa da yine çıkar konuşurum e, değerli arkadaşlarım. Tamam. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. E, Malatya'dayım. E, bu akşam da inşallah zaten paylaşım yaptım. E, Hacı Kalender Park herhalde yanlış hatırlamıyorsam. E, orada bu akşam saat yirmi sıfırda akşam sekizde toplanacağız. En azından gelenler, gelmek isteyenler buyursun gelsin. İnşallah herkesle görüşürüz. E, Malatyalı dostlarla beraber. Yarın Allah nasip kısmet ederse buradan yolculuğumuz var. E, kısa bir işlerim vardı burada. Onları halletmeye geldim. E, değerli dostlar. Ege çok uzun zamandır beş civarı deprem üretmedi. Hocam altı mı geliyor?
E, Ege ile alakalı da şunu söyleyeyim, böyle kapatayım. E, ben Çanakkale Karasallı ve Çanakkale açıklarının özellikle Midilli tarafı da dahil dikkatli bir şekilde bu haftada ve sonrası izlenmesi lazım. Evet, hissedilir belki beş beş buçukluk bir deprem özellikle açıklardan ya da e, Saros Körfezi açıkları olsun, Midilli açıkları olsun, o kısımdan ya da o kısma yakın Karasallık'tan gele, gelebileceğini şu an için sadece bu soyut bir bilgi düşünmekteyim ama elimdeki veriler neye, gel neye gelir, neye gösterir, onu da zaman gösterecek. E, ben sadece bir kestirimciyim. E, zaman ve zamanın sahibi Yaradan bize en doğrusunu gösterecek. Farklı bir şey olsa da zaten sizlerle paylaşırım. E, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı huzurlu bir pazar ve güzel bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.